Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, memur ve emeklilerimizin 2025 yılında nefes almalarının sağlanması amacıyla kamu çalışanlarına geçmiş dönemde yaşanan kayıpların telafisi için ek zam yapılması, memur maaş zamlarının orta vadeli programda hedeflenen enflasyonun altında kalmaması için maaş zamlarının en az gerçekleşen enflasyon düzeyine çekilmesi, gelir dağılımındaki durumun daha da kötüye gitmemesi, gelir gruplarının ülkenin bütçesinden aldıkları payın azalmaması için orta vadeli programda hedeflenen %4 büyüme oranının emekli ve çalışan maaşlarına yansıtılması, kamu çalışanları ve emeklilerin alım gücünün yükseltilmesi için bu artışlara ilave olarak refah payı verilmesi, 2023 yılı Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararında en geç 2024 yılı sonuna kadar çözüme kavuşturulacağı ifade eden Sayın Cumhurbaşkanımızın da uygulanacağı hususunda taahhütte bulunduğu birinci dereceye gelen bütün kamu görevlilerinin ek gösterge rakamlarının 3600 olarak belirlenmesi hususunun hayata geçirilmesi, sosyal adaletin vücut bulması ve dengeli bir vergi sistemi oluşturularak herkesten geliriyle orantılı vergi alınmasının temini için çalışanların gelir vergisi oranlarının %15'te sabitlenmesi, sosyal devlet ilkesinin hayata geçirilmesi, çalışma ve emeklilik hayatında dengenin sağlanması ve emekli kamu görevlilerinin durumlarının düzeltilmesi için ilave ek ödeme başta olmak üzere tüm ödemelerin emekli maaşı ve ikramiyesi hesabına dahil edilmesi, mali, sosyal ve özlük hakları bakımından mağdur durumda olan yardımcı hizmetler sınıfı personelinin bir defaya mahsus olarak genel idare hizmetleri sınıfına geçirilmesi, kamuda bayram ikramiyesi ödemesinden faydalanamayan tek kesim olan memurlara da bayram ikramiyesi verilmesi istek, arzu ve temennimizdir. Ülkemizin her köşesinde deprem, sel, yangın, afet demeden en iyi kamu hizmetini üretmek için çaba sarf eden ve milli gelire büyük katkıda bulunan memurlarımızın beklentilerine cevap verecek güç Cumhur İttifakımızda mevcuttur diyorum.